エレン・イェーガー、覚悟はいいか。
はい。やる。
Ne oldu, yoksa seni aramıza kabul ettiğimiz günleri unuttun mu? Hadi cevap ver bana Ren. Ama Baratius seni oraya koyan kişi zaten. Bize
私はお前らと同レベルだ。
なんだと。
僕が言ったことを正しいと認めているか。
Oyunu sevdiğinizi biliyorum. Ama o tuhaf masquerade için yapmanız pek de akıllıca bir şey değil kızlar. Ama bir daha buluşmak isterseniz.
室ですか。
当然だ。お前は自分自身を掌握できてない。
Keşke annem benim için endişelenmeyi bırakıp kendi için endişelenmeye başlasa. O benim için her şeyi yapıyor. Ve bana en çok ihtiyacı olduğu anda yine beni mutlu etmeye çalışıyor.
Hayır, sorun yok. Sadece hayalet bilgiyi düşünüyordum. Dinleyin, hadi eğlenceli bir şeyler yapalım. Bowling'e ne dersiniz? Ne dersiniz?
ノーリュローゼ南区ダイパー村出身、サシャ・ブラスです。
Olduğum gibi çok memnunum. İyi hissetmek için konuşan bir Bakugan'a ihtiyacım yok. Hepinize iyi geceler, sonra görüşürüz.
逆に教えてほしいね。あんな無様な姿さらしといて正気を保っていられる人。
Burası çok farklı görünüyor. Yine de belki değişen benimdir. Başardığım her şey, olduğum her şey burada başladığımdan çok daha farklı.
人間の探求心とは誰かに言われて抑えられるものではない。
Evet, tatlım eve bir şeyler atıştırmaya geldim. Aa, puding. Aa, aa, aa.
耳が赤かった。嘘ついた証拠、ミカサに手伝ってもらったのね。
Ben yüzünden dünden beri eve dönmedi.
Ha?
Nerede olduğunu biliyorsundur diye düşündüm. Var mı?
Ben bilmiyorum.
Sadece Bakugan'dan söz ediyor.
俺はもともと憲兵になるために村を出たんだ。
Muhteşem, öyle değil mi? Burayı seviyorum ve manzara harika.
Ben pek yükseklik hayranı değilimdir. Konuyu değiştirmek istemem ama değiştirmeliyim.
よう言ったの。主は男じゃ。
İkiniz de benden daha zeki olduğunuzu düşünüyorsanız başınız büyük dertte. Burada ne işiniz olduğunu söyleyin. Yoksa sizi sopalarım.
よしエレン、あの不真面目なやつにも説教だ。兵士とはどうあれ。
Sana meydan okuyor. Size kendimi tanıtayım. Ben dünyanın en yetenekli Heos oyuncusuyum.
二人はあのシガンシナ区の出身だよね。
そうだけど。
Geldikleri yere dönebilirler. Onlara hiç ihtiyacımız yok. Bakuganları kendimiz kurtarabiliriz.
ねえ、もし私が協力しなかったらどうやって壁を越えるつもりだった？
Ay, lütfen, bütün hareketlerim bu kadar basit mi olacak? Aa, Bakugan savaş! Kalk.
でもよかった。みんな最悪なことにならない。
Pek değil. Moskova'dan buraya kadar uyudum. Bana o kadar uzun gelmedi.
Bana daha önce söyleseydin sana özel bir uçak.
こんにちは。いい天気だね。お腹すいた？
Ben ve siz elementte bir oyuncak gibi oynadığınız için hayatımızı çok daha zor hale getirdiniz.
君には何が見える？敵は何だ？
Daha önce Sabator hiç böyle zorlanmadı. Bu hiç iyi değil.
お前ら昨日卒業したってな。あのガキンチョどもが偉いもんだ。
Bize hikayelerinden birini anlat usta Den. Sen ve diğerlerinin Dragon'un çekirdek olmasına yardımcı olmanızı anlatsana.
Evet.
Bu hikayeye bayılıyorum. Ya da Dragon'un...
人類はようやく尊厳を取り戻しつつある。勝てる。人類の反撃はこれからだ。